Herkese merhaba. Bu videoda Temu bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Temu uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta Siz seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ üst taraftan ayarlara giriyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Uygulamanın sipariş bildirimleri hariç bildirimlerini kapatmak için promosyonlar kısmındaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede tüm bildirim seçeneklerini kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Temu bildirimlerini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.